Merhaba arkadaşlar, İlginç Bulduk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyadaki en ilginç 5 hayvandan bahsedeceğiz. Hazır olun çünkü bu hayvanlar gerçekten sıra dışı. Aye-aye, Madagaskar'ın gececi primatı, korkutucu büyük gözleri ve ince uzun parmaklarıyla dikkat çeker. Mavi yengeç, ABD'nin doğusunda mavi rengiyle dikkat çeker. Deniz yaşamındaki en ilginç yengeçlerden biri. Axolotl. Su altında yeniden doğabilen bu harika canlı, kaybolan organlarını yenileyebilir. Okapi. Zürafalarla akraba olan ve gizemli desenleriyle Afrika ormanlarında yaşayan bir hayvan. Narwhal. Kuzey Kutbu'nda tek boynuzlu balina olarak bilinir. Denizin gizemli yaratıklarından biri. Evet, dünyadaki en ilginç 5 hayvandan bazılarını öğrendiniz. Eğer daha fazla ilginç bilgi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.